Konuş bakalım keçiyle. Keçi kardeş.
Bir de araba.
Oo, keçi kardeş maşallah. Gidi gidi baklarını çıkarıverdi. <laughs>
Anne bir de sonra da böyle poposunu kapattı.
Ay evet. Keçi kardeş.
Nereye girse poposu temizlenecekti. Aa, anne yavrusu var. Burada memeleri var. Bu kız. Oğul ne oğul mu?
Kız evet. Memeleri varmış. Doğru söylüyorsun. Hadi git azıcık yanına. Gel oğlum. Gel. Kızım. Kızım gel. Tamam gel, onu da seveceğiz. Gel kızım. Pişt. Ne? Kız. Kız yerli olsun. Kız sana diyorum. Kız sana diyorum. Kız. Duymuyor bak beni yahu. Keçi değil misin? Keçi. Keçi. Pis keçi. Hadi gel onun yanına gidelim gel. Feyzoş. Anam sen ne tatlısın öyle. Gel. Gel gel gel. Allah senin bir şey yok. Gel. Ay yerim ben seni ya. Bak bak. Bak bana gel. Gel kaçma. Allah'ım. Sen sana kız diyeceğim ya. Kızım bak bakayım. Bak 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 kaçıyor. Bu da kaçıyor yahu. Kaçma gel. Gel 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 gel. Bütün otları yemişsiniz ha. Budamışsınız daha doğrusu. Bak bak. Ay gözlerini yerim senin ya. Gözlerini yerim senin gözlerini. Oğlum, kızım. Mavi gözlümsün sen ya. Allah'ım. Anam bunlar hep aç yahu. Ye ye bitiremiyorlar he. Allah'ım. Tatlış. Tatlış tatlış. Gel seni de çekelim gel.
Baba. Yeni sevelim mi?
Gel. Gel. Keçi kardeş.
Bu sizin keçiniz mi?
Yok bizim değil. Babanın keçisiymiş bu.
Olur.
<laughs> Olur. <laughs>
Ben yine de hayvan.
Geldi mi tostun?
Salça koymamışlar şimdi.
Geldi ama çok kuru patatesler.
Ee, sana dedik, anne dedi.
Ee, yapacak bir şey yok. Beni dinleseydin.
Tost kuru değil mi? İlker salçası gelmedi diye hanımefendi yemiyor.
Tamam söyle sürsünler Kenan.
Üstüne mi, üstüne mi sürsünler?
Söyledik. Şu ne?
İçine süremezler artık. E, evde bu.
Ay Allah'ım hareketlere gel.
İlker.